Bir padişah kendisine bir vezir seçmek istemiş.
Anlatalım bir tane. Hı hı.
Ama vezir seçerken kendince bir sınav yöntemi bulmuş. Bir tane kapıya tam 100 tane kilit astırmış. Vezirlere sorusu şu. Bu kapıdaki bütün kilitleri açıp içeriye girerseniz size vezirliğimi vereceğim. Ama anahtar yok, hiçbir şey yok. Kapı açılacak.
Nasıl aşılacak?
Nasıl açılacak? Birinci vezir gelmiş, anlatınca demiş efendim ben açamam. İkinci vezir gelmiş, efendim açamam. Üçüncü, herkes içeriye giren o kapının açılamayacağına hükmetmiş gitmiş. En son bir tanesi girmiş. Padişah demiş ki kapının üzerinde 100 tane kilit var, anahtar yok. Senden önce gelen hiç kimse bu kapıyı açamadı. Eğer açarsan benim vezirim olacaksın. Buyur, kapıları açabilir misin diye sorduğunda adam şöyle bir kapıya bakmış. Kapının üstünde 100 tane kilit. Padişahım demiş, bu kapı açmasına açılmaz. Bunu anladım ama bize itmek düşer demiş. Kapıyı itmiş, kapı zaten açıkmış.
A! Çok güzel.
Allah'ın kapısı hep açık. Yine bir <laughs> adam varmış. Adam çok ibadet ediyor ama o kadar güzel ibadet ediyor ki geceleri teheccüde kalkıyor. Ondan sonra işte farzları bitirmiş, sünnetler, müstehaplar, mübahlar, iyilikler arttırarak gidiyor. Bir gece şeytan böyleleriyle çok uğraşır ya. Şeytan rüyasına girmiş. Demiş ya ey falancı sen bu kadar çok ibadet ediyorsun. İşte teheccüde kalkıyorsun, hiç aksatmıyorsun. Allah sana bir gün buyur ya kulum dedi mi ya demiş. Şeytana bak nereden giriyor, çok şeytanca. Şeytandan başka kimsenin aklına da gelmez.
Gelmez.
Adam düşünmüş. Evet ya demiş ya. Hiç bana buyur ya kulum demedi. Çok doğru söylüyorsun. <laughs> Şeytan hep de. <laughs> Ondan sonra ertesi gün kalkmamış teheccüde. Bu sefer de Hızır girmiş rüyasına. Demiş ki ey falancı sen demiş yıllarca ibadet ettin, iyilik yaptın, bırak farzı, sünneti, müstehabı arttırdıkça arttırdın. Hayırdır bu gece kalkmadın, ne ayaksın sen? Biraz şey yapayım. Demiş ki ya ben yıllarca ibadet ettim de Allah bana bir gün buyur ya kulum dedi mi demiş. Ha. Demiş ki bak sen demiş farzları bitirdin mi? Bitirdim. Sünnetler bitti. Öbürü bitti. Bunu yaptın mı yaptın. Şunu yaptın mı yaptın. Geceliğin kalkıyor mu? Kalkıyor mu? Bütün bunları İpek Hanım çok önemli. Yapabiliyor olman Allah'ın sana buyur ya kulum demesidir demiş. Şimdi adam yıllar sonra köyüne dönüyor. Köyüne dönünce annesiyle aralarında şöyle bir sohbet geçiyor. Pencereye gidiyor. Duygulanıyor tabii. Çocukluk halleri gözünün önüne geliyor. Çok uzun bir sürede gelmemiş. Anne diyor hatırlıyor musun diyor. Namaza diyor ilk başladığım zamanları. Nasıl hatırlamam yavrum diyor. Anlatıyor tabii şöyle şöyle oldu diyor. Annesi de kalkıyor oğlunun yanına geliyor. Yavrum diyor. Babası vefat ettiği zaman demiş ki ona bu evin erkeği artık sensin. Annesi diyor. Artık cuma namazlarına senin gitmen lazım. Dedim bana diyor.
Cuma namazlarına gitmeye başlamış çocuk. Evin erkeği olmak. Gittim diyor cuma namazından çıkınca diyor bakkalcı diyor Mehmet amca beni gördü bana şeker verdi. Ha sen cuma namazına mı geliyorsun dedi diyor. Ertesi hafta tekrar cuma namazını diyor iple çektim diyor. Tekrar gittim bana şeker verdi diyor. Aa bu hoşuma gitti diyor. Ondan sonra diyor şeye başladım diyor. Vakit namazlarına başladım diyor. Bu sefer diyor amca bana verdiği iyilikleri arttırmaya başladı diyor. Ondan sonra da diyor bir süre sonra diyor artık diyor Mehmet amcadan almak diyor hoşuma gitmedi. İbadet yapmak da hoşuma gitti. Düzenli olarak namazlarıma başladım diyor. Annesi diyor ki yavrum diyor. Peki diyor arkadaşların diyor o şekerden alıyor muydu diyor. Hayır diyor. Bakkal Mehmet amcaya o şekerleri kim veriyordu diyor. Tebessüm sadakadır diyen bir dine müntesibiz biliyorsunuz. Şimdi adam diyor hüzünlü bir yabancıya gülümsedi. O gün yemek yiyordu. Aklına diyor bir arkadaşı geldi. Hemen diyor arkadaşını aradı. Arkadaşı işte hemen o gün akşam giderken bahşiş verdiği bir dilenciye daha fazla bahşiş verdi. Dilenci daha fazla bahşiş aldığı için eve giden bir tane köpeği soğukta üşümesin diye aldı götürdü evine götürdü. Gece yarısı binada bir yangın çıktı ve o eve alınan köpek tüm herkese havlayarak binadan dışarıya çıkarttı. Bütün bunların hepsi yani 5 kuruş maliyeti bile olmayan bir tebessüm içindir.
Tebessüm.
Kömür işinde çalışan bir babayla oğlu seleleri var ya sepet.
Evet.
Sepetle diyor ki oğlum diyor git diyor bana diyor şu sepeti su doldur getir diyor. Ama bunu niye diyor biliyor musunuz? Babası sürekli Kur'an okurmuş. Baba diyor Kur'an okuyorsun okuyorsun ne oluyor hiçbir şey anlamıyorsun diyor. Arapça ya bir şey anlamıyorsun diyor. O da bunun üzerine ertesi gün oğluna diyor ki git diyor şunu sepeti doldur getir. Baba diyor doldur mu? Oğlum git getir sen diyor. Getiriyor. Bir daha doldur getir diyor. Haliyle sular dökülüyor sepetten ya. Bir daha doldur getir. 5 sefer yapıyor bunu. 5 sefer su doldurup getirtiyor. Baba artık yeter diyor ya. Bunun bir anlamı yok.
Tamam.
Ne yapmak istiyorsun sen diyor. Sepette diyor bir şey fark ettin mi diyor. Sepete dönüyor. Evet diyor siyahlığı gitti diyor. İşte Kur'an okumak da böyledir oğlum diyor.
A, çok
Sen diyor onu anlamadığını düşünürsün. Onun hatta hiç ruhuna sirayet etmediğini düşün. Ama senin o içindeki kirleri, içindeki kötülükleri arındırır diyor.
arındırır, temizler.
Bir beldede bir adet varmış. Her Ramazan vakti iftar yemeğine caminin imamını davet etme geleneği varmış. Her ev davet edermiş. O köye, o beldeye yeni bir imam atanmış. İmam atandıktan sonra işte davet her eve iftar vakitlerinde gidiyor. Bir eve gidiyor ki orada ev halkının yüklü bir miktarda parası çalınıyor o imam geldikten sonra. Yüklü miktarda para çalınıyor. Para çalınınca Allah Allah ya imam diyor bizim paramızı niye aldı? Evde de kimse yok.
Adam dinden soğuyor. Namaza gitmemeye başlıyor, cumaya gitmiyor, imam parasını aldı diye.
Aldı.
Ertesi yıl oluyor. Hani bizde el alem ne der diye bir tanrı var ya, en fazla inandığımız maalesef. Maalesef. El alem ne der tanrısı.
Ne der?
Allah'a inanmıyoruz da el aleme inanıyoruz.
İnanıyorum.
Demiş ki adetler vardır. Şimdi biz çağırmasak bizi kınarlar. El alem ne der? Çağıralım yine diyor hanıma.
Ne der? Çağıralım.
Çağıralım diyorlar. Çağırıyorlar imamı tekrar. İftar yapılıyor. Yemek sofrasında şöyle bir konuşma geçiyor aralarında. Ya diyor imam efendi diyor. Sen diyor geçen yıl diyor bize geldiğin zaman diyor başımıza şöyle bir hadise geçti diyor. Masamızın üstünde diyor yüklü miktarda para vardı. Sen gittikten sonra diyor bu para diyor kayboldu diyor. Bu parayı diyor ihtiyacın olduğunu söylesene biz sana verirdik diyor.
Verir.
Senin yüzünden diyor dinden soğudum diyor. Cuma'ya gelmiyorum fark ediyor musun diyor. Namazlara gelmiyorum diyor fark ediyor musun diyor. İmam başlıyor ağlamaya. Bu sefer imamı üzdük diye ev sahibi de üzülüyor. Kusura bakma ya İmam Efendi, hani bu kadar üzüleceğini bilseydik hani söylemezdik diyor. Hayır diyor, ben diyor onu ağlamıyorum diyor. Ben diyor bu evde bir yıldır Kur'an okunmamış ona ağlıyorum diyor. Nasıl yani diyor. Masanın üstünde eve geldiğimde para vardı evet diyor. Pencere açıktı diyor, rüzgar esiyordu. O paralar uçuşup uçuşup sağa sola gitmesin diye paranızı duvarda asılı olan musafın içine koydum diyor. Paranız oradadır diyor. Bakıyorlar ki para gerçekten orada. Arthur Ashe diye tenisçi var. Kendisi amansız bir hastalığa yakalanınca diyor ki onu sevenlere, Allah seni bu hastalık için niye seçti? O da diyor ki işte 5 milyon çocuk tenis oynamaya başladı. 500'ü seçildi. İşte 50 tanesi Wimbledon'a katıldı. İşte 2 tanesi yarı finale kaldı ve ben kupayı elime aldığımda Allah'a neden ben diye sormadım. Şimdi acı çektiğim doğru. Ama diyorum nasıl sorarım Allah'a neden ben diye. Yine ünlü golfçu Robert De Vincenzo'nun başına gelen bir hadise. Bir tanesi kendini kandırıyor. Bir turnuvadan kazandığı çok önemli bir parayı ona veriyor. Verme nedeni şu: hasta olan çocuğum var. Yarın ameliyat olacak, paraya ihtiyacım var diyor. O da çıkartıyor, veriyor. Orada çalışanlardan bir tanesi onun sahtekar olduğunu söyleyince ne yani diyor, ölmek üzere olan bir çocuk yok mu diyor. Bu bugün duyduğum en güzel haber diyor.